Herkese merhabalar. İlave T V'ye hoş geldiniz. Bugün İzmir'deyiz. İzmirli vatandaşlarımıza Bilal Erdoğan'ın ekonomi güzel sözünü vatandaşlarımıza soracağız. Videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. İlave T V İzmir'de, İlave T V sizleri seviyor. Efendim, Bilal Erdoğan ekonomi güzel dedi.
Evet.
Rahatız dedi. Herhangi bir sıkıntımız yok dedi ülke olarak dedi. Ekonomi güzel mi?
Ekonomi şu anda berbat bir durumda. Ee, en basit örnek söylüyorum size. Ülkede şu anda zam gelmeyen bir tane ürün gösterin bana.
Poşet.
Poşet. Tek zam gelmeyen ürünümüz poşet.
Evet.
A'dan Z'ye her şeyde zam. İçtiğin bir bardak çay olmuş beş altı lira. Ee, otobüsler dolmuşlar ona keza. Benzin, mazot yirmi iki lira. Aklınıza gelecek her şeyde zam. Zam, zam, zam. Nereye kadar bu zam? Şimdiye kadar biz çektik.
Evet abi.
Bundan sonra da
Nasıl düzeliriz?
nasıl düzeliriz? Çok güzel. Bu hükümet gitmediği sürece düzelemeyiz.
Bir kan değişikliği mi olması lazım?
Kesinlikle bir kan değişimi olması lazım. Kesinlikle.
Bilal Erdoğan etkilenmiyor mu bu zamlardan?
Etkilenmez. Etkilenmez.
Onun için o açıklamayı yaptı.
Tabii, tabii ki etkilenmez. Benim de o kadar gelirim olsa ben de etkilenmem.
Çok sağ olasın abi.
Teşekkür ederim.
Tabii abi görüyorsun herkes dışarıda. Herkesin parası var. Mesela benim üç tane arabam var. Arkadaşın da öyle. Yani güllük gülistan tabii canım.
Üçer tane arabamız var. Maşallah.
Yani biz dışarıda geziyorsak mesela ben suyum var ya. Elimde suyum var geziyorum.
iki bin öncesi gezinmiyordu bile sokakta, biliyorsun AK Parti'den önce.
Yok abi yok, olur mu? Tabii ki de. Yani mesela tabii biz hatırlamayız abi işte e, dedelerimiz anlatırmış hep böyle tüp kuyruğu falan bilmem ne falan bir şeyler.
Tabii siz hatırlamazsınız onu. Yağ kuyruğu.
Abi şimdi var mı kuyruk? Gidiyorsun markete mesela yağ yok, o kadar millet al- alıyor yani.
İşte kuyrukları engellemek için olduğunu siz biliyorsunuz zaten.
Aynen öyle. Müthiş yani. Çok güzel gidiyor. Kuyrukları engellediler zaten, şeye de zam geldi et ve süte. Ona da kuyrukları engellemek için.
Tabii.
Tabii ki de abi şimdi herkes parası olmasa millet nasıl alacak yani bu kadar?
Yani o kuyruklar boşuna mı oluyor?
Tabii ki de abi. Yani.
Eyvallah kardeşim. Çok teşekkür
Çok doğru demiş, mükemmel abi. <laughs> İzmir'e geldik, uçuyoruz, on numara abi. Metroya verecek paramız yok. Yok neymiş ekonomi. Ayakkabı parasından para çalmaya devam etsin reisimiz. Helal olsun. Yok yani abi, eve gidemiyoruz Burs. Bak İzmir'e geldim, annem gel bilmiyor. Bak elli lira param var. Bursa'ya döneceğiz, dört kişiyiz. Ekonominin nasıl?
Nasıl döneceksin?
Dönemeyeceğiz ki abi. Bit pazarından giyinen kişi nasıl dönsün? Öğrenciyim ben abi, üniversite kazanacağım bu sene. Yani bazıları Okçular Derneği falan filanla uğraşsın. Ekonomi güzel desin. Sonra desinler ki öğrenciler bir şey kazansın. Nasıl yapacağız ki abi böyle? Ben üniversite kazanmaktan bile korkuyorum. Yarın öbür gün üniversiteye gitsem nasıl geçineceğim?
Çare ne kardeşim?
Çare ne mi abi? İktidarın değişmesi.
Bir kan değişikliği olması lazım mı?
Kesinlikle abi. Kesinlikle. Ekrem İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu'nu çok destekliyorum. Umarım o başkan olur. Mansur Yavaş'a da hafiften M H P'lik var ya, onunla pek güvenmiyorum abi. Onunla bir sıkıntı var gibi.
Sağ olasın. Abla, ekonomi nasıl?
Kötü abi ya.
Cehennemin dibi.
Niye abla?
Vallahi billahi. Bu yönetim defolup gitsin.
Bilal Erdoğan dedi ki çok iyi dedi.
Milletin tabii tabii canım ha. Sarayda güzel. Ama gelsin şu gençlere bir sorsun. Gitsin gitsin, adını duymak istemiyorum. Onu görmek bile tahammülümüz yok.
Niye abla?
İstemiyoruz. Bitirdi kardeşim, bitti bitti. Saraydaki karısı yüz milyarlık çanta omuzunda. Ama halk da iki buçuk milyarla nasıl geçinecek? Bir kere ev ev evler olmuş üç dört milyar. Bir kilo patlıcan elli, elli bin lira. Ya kardeşim sen iki buçuk milyar. Ya bu var ya, bu hortum mudur? Bu bir bela mıdır? Bu artık gitsin kardeşim, istemiyoruz ya. İstemiyoruz. Bitirdi milleti ya. Bittik bittik. Vallahi bittik. Geçinemiyoruz. Elektrik ödenemiyor. Suyu ödeyemiyoruz. Bir pazara gidemiyoruz. Bir çocuğumuza ya. Ben bu bayram torunlarıma bir şey yapamadım, veremedim.
Alamadım mı bir şey abla?
Vereme. Ne aldık ki kardeşim? Ya bir milyarla sen ne yapabilirsin? Ya bir kilo şeker olmuş yüz elli lira kardeşim, iki yüz lira.
Abla her şeye zam geldi ama emekli ikramiyesi bayramda zam gelmedi. Neden?
Gelmiyor. E çünkü saraya para yetmiyor ki. Hortumculara para yetmiyor ki. Buraya var ya, her türlü insanları koydu. Çeteleri koydu. Ma bu kadar bu ülkeyi mafya yönetiyor. Kim yönetiyor bu ülkeyi? Biz artık bıktık bıktık. Gerçekten bıktık ama. Yani yeter. Bir şey. Siz de sağ olun.
Kendisi inanıyor mu ekonominin güzel olduğuna? Bilal Erdoğan inanıyor mu?
İşte inanmış söylüyor. Diyor güzel diyor.
Bence yalan, <laughs> bence yalan söylüyor ya.
Niye abi?
Abi geçinebilen var mı? Yok, ben geçinemiyorum. Bak emekliyim. Yani çift dikiş diyor ya Tayyip abi. Çalışıyorum köpek gibi, gene geçinemiyorum.
Emekli maaşın yetmiyor, çalışıyorsun o da yetmiyor.
Çalışıyorum gene yetmiyor. Zamlara yetişemiyorum. Bir buçuk milyar elektrik parası ödüyorum ben. Bir iki yüz elli, bir buçuk milyar. Nasıl geçineceğim? Kira, kiracıyı düşün.
Çare ne abi?
Çare mi? Halk ona göre oyunu verecek. Başka çaresi yok yani.
Bir değişim olmaz.
Yani olmak zorunda yani. Başka başka seçenek yok yani. Değişim olmak zorunda.
Çok sağ olasın.
Bir şey değil.
Gençler size soralım. Nasıl ekonomi?
Hiç iyi değil abi. Abi ekonomi çok iyi vallahi ya. Çok iyi.
Memnun musunuz?
Çok.
Ne kadar alıyorsun günlük harçlık mesela?
<laughs> Beş.
beş lira.
Ne alıyor?
Beş. Abi valla kantinde beş lira.
Sakız.
Gelmiyor ki birader, o da gelmiyor.
Bir tane sakız alıyor.
Evet, beşte bir tane su, bir tane sakız. Bu kadar.
Ne olacak peki?
Vallahi iki bin yirmi üçü bekliyoruz abi.
Ne olacak başka? <laughs> Düzeleceği yok bence ekonominin.
Düzelmez mi?
Düzelmez. Hiç umudum yok. Bak bu yaşta bunları söylüyorum.
Geleceğe dair mesela bir on yıl sonra, beş yıl sonra ben buraya hedef koydum, şu olurum diyebiliyor musun?
Ben hedef
Gelin. Abi bu eğitimle bence eğitim sistemiyle zor ya.
Plan yapamıyor musunuz ileriye dönük?
Ya.
Peki imkanınız olsa şöyle dördünüze sorayım. Yurt dışına gider misiniz?
Giderim valla, kaçarım valla.
Ben gitmem, ülkemi satmam.
Gidenler ülkesini satmış mı?
Yani kendi tercihleri abi, ne diyeyim şimdi ya. Kendi tercihleri.
Abi bu saçmalıyor ya. Kimin eline versen ki herkes gider yurt dışına.
Ya buyur valla ben de gelirim.
Şöyle şey. Gel buraya. Allah'ına kurban seni. Abi gel konuş ya.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Kardeşim ekonomi nasıl? Memnun musun? Bilal Erdoğan ekonomi iyi dedi.
Ekonomi çok kötü. İşsizlik almış başını gidiyor. Yolsuzluklar zaten haddi hesabı yok. Benzin, mazot almış başını uçuyor. Gençler hepsi işsiz. Okuyan bütün üniversite mezunları markette, yüz birde kasiyerlik yapıyor. Gelecek korkusu var herkesin. Yani herkesin bir yurt dışına gitme hayali var. Hani kimse ülkede kalmak istemiyor. Herkes yurt dışına gidiyor.
İnşallah iyi olur.
İnşallah iyi olur. Ümidimiz o yönde de pek iyi olacağını da düşünmüyorum.
Eyvallah kardeşim.
Sağ olasın.
Sağ olasın, var olasın.
Arif abi.
Vay, kardeşim.
ekonomi bir tarafa bırakalım Da. Sana şöyle küçük
Oo, mükemmel olmuş.
Nasıl olmuş abi?
Eline sağlık.
Canımsın abi.
Ben e, valla uzun süredir seni de ben kendim takip ediyordum. Hatta karşıya kadar aradım, bulamadım seni. Burada karşıma çıktın. Eline koluna sağlık. Duydun mu geleceğimizi?
Evet evet, geleceğinizi duydum, o yüzden geldim. Ben de dedim ki hemen böyle Arif abiye küçük bir hediye yapalım bence.
Mükemmel olmuş. Eline sağlık. Var olasın.
Teşekkür ederim.
Abi ekonominin nesi güzel peki? Bilal Erdoğan nerede?
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın oğlu.
Nerede abi?
Nerede?
Nerede? Nerede? Ben de Gemidedir, bir yerlerdedir.
Gemidedir.
Ortalıkta yok. Yani yok. Adam yok yani.
Etkilenmiyor mudur bu krizlerden?
Sence etkileniyor mu? O etkilenmiyor. Sen etkileniyorsun, ben etkileniyorum abi. Buradaki insanlar etkileniyor. O etkilenmiyor. Niye etkilensin ki?
İşte böyle bir açıklama yaptı.
Doğru söylemiş.
Haklı mı?
Kendi adına haklı. Benim adıma değil.
Peki nasıl kurtuluruz?
Kurtulamayız abi. Kurtulamayız.
Sıkıntılardan
Yok, kurtulamayız abi. Kurtulamayız. Bu gitse başkası gelse yine kurtulamayız abi.
Aynı mı olur?
Aynı. Ya gelen gideni aratıyor abi. Gelen gideni aratıyor. Bizim kurtulma ihtimalimiz çok zor. Çünkü çok büyük bataklığa girdiğimiz için bunun altından kalkması da çok zor oluyor. E şimdi baktığın zaman Tunceli'ye biliyorsun T K P aldı. T K P aldıktan sonra ne oldu? Kalkamadı altından. Neden? Çünkü borçtan dolayı.
Evet.
E ne oldu şimdi?
Bunun da altından kalkamayacak. Koskoca devletin altından kalkamayacaksın. Tunceli'nin altından kalkamayanlar koskoca devletin altından mı kalkacak? O kadar borcun altından mı kalkacak?
Ne yapacağız peki?
Hiçbir şey yapmayacağız abi. Aynı sürünmeye devam.
Devam ki.
Devam. Yapacak bir şey yok. <laughs> Yapacak en en güzel şeyimiz bu abi.
Yıkılmış bir Osmanlı Devleti'nden kuruldu ama.
Yıkılmış bir Osmanlı... Sen Osmanlıcı mısın?
Yok, yıkılmış bir Osmanlı Devleti'nden kuruldu. Hani diyorsun ya şu an ekonomik yıkık bir durumda.
Olabilir. Hayır, kurulabilir. Şu an ekonomi çok mu iyi?
Diyor ki şey demek istiyor. Ne demek istiyor biliyor musun? Yıkılmış bir ülkeden, yani kötü bir ülkeden refaha çıktık. Yine çıkabiliriz demek istiyor.
Her türlü çıkabiliriz. Niye çıkamayalım?
Osmanlı, Os, peki Osmanlı'nın...
Sadece şu baştakileri göndermek lazım.
Ben zaten baştakileri gönderme taraftarıyım.
Ben de aynı şeyi söylüyorum abi.
Ama sen niye benimle rakip olur gibi konuşuyorsun? Ben zaten...
Rakip olur gibi değil.
<laughs> Hayır.
Aslında ekleme yaptı sana.
Tamam ama yapamayız abi. Şu an bu ülkenin bu durumuyla yapamayız. Ne yapacak şimdi? Benzin olmuş yirmi beş lira. Benzini...
Bizim mesela sana şöyle sorayım. Yeraltı kaynaklarımız, doğal kaynaklarımız yetmez mi yani? Bizi artıya çıkartamaz mı?
Yeter, çıkartır. Yapmıyorlar. Onu yapacak, o ambargo koyuyor. Kim yapacak abi bunu?
Hiç kimseden umudun yok mu?
Benim yok abi. Bu ülkeden umudum yok. Bitti. Gençlik de bitti, ülke de bitti.
Eyvallah.
Yapacak bir şey yok abi.
Ekonomi şu an bence çok...
Genç bir kardeşimsin.
Bence ekonomi şu an iyi gibi değil.
Neden?
Ya e, ayıptır söylemesi, bir ekmek bile üç buçuk oldu abi ya.
Evet.
Cumhurbaşkanı olmadan önce ne güzel bir yedi yüz elliydi, bir buçuktu, neden böyle oldu?
Peki bu ülkenin bir genci olarak ileriye dönük planlarım var mı?
Efendim?
Yani ben bir on yıl sonra şu olurum diyebiliyor musun?
Helal olsun abimize. Efendim abi?
Yani var mı planın?
Vardı abi, bu şartlarda bence olmaz.
Ne istiyordun?
Ya ben doktor olmak istiyordum. Bir anda döndüm öğretmene. Öğretmenden başka bir şey yani bu olmaz bence.
Plan yapamıyorsun yani.
Yok çünkü o her şey çok pahalı bence. Değil mi?
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Ne demek abi, ben sana sorayım.
Sor hadi.
Bu ekonomi sence nasıl?
Ekonomi çok iyi. on numara, harika. Süper.
Cumhurbaşkanı olarak ne düşünüyorsun?
Dünya lideri.
Allah Allah. Abi senin burada döverler bence.
Bilal Erdoğan dedi ki ekonomi dedi güzel gidiyor. Herhangi bir dedi vatandaşa sıkıntısı yok dedi. Cumhurbaşkanının oğlu.
Yok öyle bir şey.
Siz ne kadar çok etkileniyorsunuz efendim?
Vallahi her konuda etkileniyoruz yani. Doğalgazından tut elektriğin.
Tatile gidebiliyor musunuz?
Yok yok öyle bir şey yok.
Emekli misiniz?
Emekliyim.
Nasıl emekliler için durum?
Berbat. Bir geliri olmadıktan sonra berbat.
Nasıl düzeliriz? Nasıl düzeliriz efendim?
Vallahi düzelemeyiz şu durumda, çok zor.
Bir kan değişikliği olması lazım mı?
Mutlaka.
Bir iktidar değişsin diyorsun.
Mutlaka, evet mutlaka.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Allah yardımcımız olsun ya. Ben berberden geldim abi. Onu bile korktum yani ne kadar para vereceğim diye.
Niye kardeşim?
Ne kadar verdin tıraşa?
Yani yetmiş verdim.
yetmiş verdin. Daha önce ne kadardı?
Vallahi abi yirmi veriyordum.
yirmi veriyordun. Onların da giderleri arttı.
Evet. Yani onlar da esnaf olarak hak.
Ondan dolayı.
Herkes zor durumda abi. Onlar da zor durumdaymış. Konuştum.
Çare ne?
Çare seçim abi. Hemen gelmesi gerekiyor.
Kan değişikliği mi lazım?
Evet.
Çok sağ olasın.
Evet.
Bilal Erdoğan dedi ki ekonomi dedi güzel dedi.
Ekonomik çok kötü abi.
Neden?
Kötü, enflasyon yüksek. Çünkü üretimimiz yok. Üretim yaptığımız alanları da daraltıyoruz. Ayrıyeten paramızın bir değeri yok. Yani do
İyi diyor Bilal Erdoğan.
T L'nin hiçbir değeri yok aynen.
evet derler abi.
Bilal Erdoğan etkilenmiyor mu bu zamlardan?
Bilal Erdoğan nasıl etkilensin ki zaten onlar, biz onlar için çalışıyoruz zaten.
Biz biraz Erdoğan için çalışıyoruz abi zaten. Neden etkilensinler yani?
Nasıl etkilensinler ya?
Biz onların marabasıyız mı diyorsun?
Biz artık köleyiz yani.
Estağfurullah.
Maraba diyelim. Şöyle değil.
Mar- <laughs> Merhaba. <laughs>
Merhaba değil, maraba.
Biliyorum, espri yaptım. <laughs>
Peki nasıl düzelir?
Nasıl düzelir biliyor musun? Ee, bir bir şey diyeyim mi? Bir elli sene falan e, harcamamız gerek bence Türkiye'nin düzelmesi için.
Hayır, bence düzelebilir abi. Benim görüşüm, emin değilim.
Yo, benim hiç umudum yok. Çünkü artık hani toplum buna alıştı, anladınız mı? Bok gibi yaşamaya alıştı. Hani e, ne bileyim, özgür olmadığı bir ortamda büyümeye alıştı insanlar abi. Bu yüzden ben hiç bilmiyorum.
Bence insanlar artık sıkıldı.
E, başımıza çok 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 iyi bir yönetici gelse belki on yirmi sene anca düzelir. Çünkü Türkiye olarak da bir sürü borcumuz var. yüz seksen yedi milyon borcumuz var abi.
Daha fazladır.
Daha fazla, milyar pardon.
Abi ben ben ümitliyim aslında.
Milyar.
Çünkü çok fazla yolsuzluk yapıldığını düşünüyorum. Yeni yönetimde, yeni iktidarda en azından bu yolsuzlukları, haksızlıkları kısarsak, yani para hort, hortumu hortumu kesersek artık, eee, evet artık yani yet- paramızı kendi ülkemizde değerlendirirsek başkaları için değil de bu yolsuzluklar bittiği zaman ben bir şeylerin düzelebileceğine inanıyorum.
İsrafı kısarsa çeteye.
Ümitliyim, umarım.
Yani bizim yeraltı kaynaklarımız, her şeyimiz bize yeter mi?
Ben için bizim coğrafyamız çok güzel, kaynaklarımız çok güzel,
Bizim her şey, biz kendi kendine
Topraklarımız.
ama topraklarımız çok güzel.
kendine yeten bir ülkeydik biz yani bu zamana kadar.
Evet.
Ama hiçbir şekilde kullanamıyoruz bunu yani.
Şu an artık yetemiyoruz.
Ve biz gençler olarak gerçekten e, elimize geçen tüm para sadece e, nasıl diyeyim, yemek, barınma, temel yaşam ihtiyaçlarımızı karşılayabiliyoruz sadece.
Ya temel yaşam ihtiyaçlarımızı karşılamak için ya bir insan ne yedi, ne yiyeceğini düşünmemeli yani.
Hani bir lüksümüz yok artık yani.
Ye, yemeğinden feragat etmemelisin bir şeyler yerken.
Evet ve istediğimiz şeyleri de yemiyoruz bu arada. Domates alacağım otuz kilo abi, ben et ben et yemiyorum bu arada.
Et, süt, bal. Vejeteryan ama.
Ben veganım abi. Hiçbir şey, onları yiyem, vegandım bu arada, artık vejetaryenım neyse. Artık onları bile yiyemiyorum. Manava gidiyorum. üç beş şey alıyorum. Bir haftalık iki yüz lira. Sebze bile çok pahalı.
Ama sizin sağlığınızı düşünüyorlar. Fazla et yerseniz gut olur.
Aynen öyle. Fazla et yerseniz kut olursunuz. <laughs>
Teşekkürler gençler.
O zaten biz teşekkür ederiz abi.
Neden İzmir takımları birlik olamıyor? İşte Altın Ordusu, İzmir Sporu, Altay'ı. Neden?
Karşıyaka'nın Göztepe'nin.
Aslında hepsi birbirine düşman olsa da bütün İzmir takımlarının birbirine ihtiyacı var.
Evet.
Biri olmadan diğeri olmuyor.
İkisi birden düştü. Niye?
Altay çıktı, Göztepe bayağıdır ligde zaten.
Evet.
Altay hiç transfer yapmadı. Olduğu takımı korumaya çalıştı. Ama takım Süper Lig takımı zaten değil.
Evet.
Göztepe'de mesela şu an Göztepe borcu olmadan,
O tarafa. Evet.
hiç borcu olmadan küme düşen ilk takım biziz.
Türkiye'nin üçüncü büyük şehri.
Aynen.
Birçok takımı var. İstanbul'un mesela şu anda yedi tane takımı oldu.
Gerekli yatırım almıyor. En son Ümraniye çıktı.
E, yedi tane takımı var. Neden İzmir'de böyle üç dört takım birden başarılı olamıyor?
Çünkü İzmir'e gereken yatırım yapılmıyor zaten. Takımlar işte kendi çabalarıyla. Zaten Göztepe şirket takımı, İzmir takımları şirket takımı. Ama İstanbul takımlarına baktığın zaman vakıflara bağlı takımlar.
Evet.
İzmir'e gerekli yatırım yapılmadığı için ama biraz da takımların düşmesine yönetimin aslında büyük payı var. Takım kötü olunca oyuncular isteksizleşiyor. İzmir çıkamıyor bir şekilde, yani bu şeyden çıkamıyor.
İnşallah çıkarsın.
İnşallah çıkarız bakalım.
Çok sağ olasın. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.